Merhaba arkadaşlar. Px birinci dereceden bir polinom olduğuna göre Px'in genel denklemi a çarpı x artı b şeklinde olmalıdır. A ve b katsayılarını bulmak için verilenlere bakacak olursak Px eksi iki artı üç polinomunun sabit terimi on dört. Sabit terimini bulmak için bir polinomda x yerine sıfır yazacağız. Yani p eksi iki artı üç eşittir on dört. O halde p eksi ikinin değeri on bire eşittir. İkinci bilgiye baktığımızda px artı bir artı bir polinomunun sabit terimi. Sabit terimini bulmak için x yerine sıfır yazacak olursak p bir artı bir eşittir altı. O halde p bir beşe eşittir. Arkadaşlar p bir beşe eşit, p eksi iki on bir eşit olduğuna göre bu iki bilgiyi kullanarak px eşittir ax artı b polinomundaki katsayıları bulabilirim. Eksi iki yazalım öncelikle. P eksi iki eşittir eksi iki çarpı a artı b eşittir on bir. Daha sonra bir yazacak olursak p bir a artı b eşittir beş. Taraf tarafa çıkaracak olursak b'lerimiz gider. Eksi üç a eşittir altı. A'nın değerini eksi iki olarak bulabiliriz. A eksi iki olduğuna göre arkadaşlar A artı B beşe eşitti. O halde B'nin değerini de yedi olarak bulduktan sonra Px polinomumuz eksi iki x artı yediye eşit olur. Şimdi soruya bakalım. P Px polinomunun yani P P sıfırı bizden istiyor arkadaşlar. P sıfıra baktığımızda yedi, P yediye baktığımızda iki kere yedi on dört, eksi on dört artı yedi, eksi yedi cevabını bulmuş olacağız. Cevabımız A seçeneğidir. Başarılar dilerim.